Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle güveniyorum, güvenmiyorum oynayacağız. İlk kim başlasın?
Ee, ben başlayayım.
Tamam, başla.
Eşyaları çıkartayım.
Hmm, sakın bakmak yok, tamam mı? Hile yok.
Tamam. Bu bir Elsevin saç bakım yağı.
Hmm.
Evet.
Sık. Elinde şey yap.
Tamam.
Dağıt. O kırık saçlar için olan mı?
Nasıl yani?
Hangisi?
Bu Elsevin e, saç bakım yağı.
Kırık saçlar için olan mı?
Bilmem.
Yok, onu söylemen lazım. Neyse söyleme, tamam.
Hayır, kırık saç uçları için değil.
Ha. Başka saç bölümü yok. Yok, yok, yok ki bu arada.
Hayır, kırık saç uçları için değil bu.
Bir daha sık. Bir dağıt.
Dağıtıyorum.
Hiç ses çıkmıyor. Güvenmiyorum.
Tamam.
Söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Buydu. Kırık saç uçları dedim ama bu kuru saç uçlarıydı.
Pantenin ama.
Tam sen Pantene diye bir şey demedin ki.
Tam sen Elsevin dedin ya. Yanlış yani.
Yalandan söyledim. Su bunu yalan söylüyoruz yani.
Tamam işte ben bilmişim. Yalan söylemek zorunda değilsin. İstersen yalan, istersen şey.
Sen Pantene demedin ki bana.
Sen Elsevin saç bakım yağı demedin mi bana Doğa?
Evet Su.
E tamam, Elsevin değil.
Tamam.
E tamam, ben bir oldum şu an bildiğim için. Güvenmiyorum dedim ya.
He, anladım.
Tamam, eğ bir kafanı bir çıkarayım.
O benim yüzümü verir misin?
Evet, e, görüyordur kamera
Mayacığım gider misin?
Dur yüzümü ver diyorum.
inşallah. Elimdeki, elimdeki...
Vermezsen ben de kendim.
Maya bir dakika ya.
Yüzümü ver diyorum sana.
Su bekler misin bir dakika?
Yüzümü ver diyorum.
Al Maya. Bakma Su bana sakın.
Tamam, bakmıyorum. Hadi hadi hadi.
Yüzümü kullanacaktın hani.
Hadi ama video süresi gidiyor Mayacığım. Ama sana karışma dedik.
Al.
Evet, elimdeki
Yürü git Maya. Bir daha da gelme buraya. Arkamızda bekleme.
elimdeki kağıt.
Ee, buruştur.
Tamam, bir dakika. Buruşturdum.
Daha güzel buruşmuş. Ee, tam kıyap yuvarlak olsun böyle.
Duymuyor mu? Buruşturuyorum.
Ee, yırt.
Yırtayım, tamam. Yırttım.
Güvenmiyorum.
Güvenmiyor musun?
Hayır bir dakika.
Yırtayım mı bir daha?
Çart diye yırttı. Şey, hepsini. Ee, tamam. Bu kağıt diyorum. Tamam.
Güvendin mi?
Güveniyorum. Göster.
Ben iki oldum.
Kitap.
Ama kağıt.
Hayır kitap ama. Doruk'un kitabını da buruşturduk. Evet sen de şimdi.
Abi çıldıracağım ya.
Bunu içime sokup getirdim sığmadığı için. Evet.
Bu bir e, saç spreyi.
Sık. Nasıl bir sprey? Köpük mü?
E, köpük değil.
Sık bir daha. Güvenmiyorum. Köpük bu.
Tamam.
Güvenmiyorum. Köpük işte.
Ya abi.
<laughs> Tam sıra bende.
Çıldıracağım.
Üç oldum bu arada. Dur. Ee,
İnşallah. Bak.
bu bir makas.
Makas mı?
Hı hı, makasın.
Ee, şu kağıdı kes. Önündeki duran şey var ya.
Hangisi?
Kitabı.
Çok kestim kanka.
Kes.
Kızar şimdi Doruk.
Tamam. Ee, hayır su yapacaksın. Ben sana kağıt veririm. Sen kendin yap.
Tam ver.
Al peçete. Maya. Yürü git Maya. Maya yürü git.
Sen yüzüğümü kullanacağım demiştin.
Kestim.
Oh, elim çok güzel koktu.
Kesiyorum.
Anladım.
Ne?
Makas bu.
Güveniyor musun?
Evet. Ya!
Tokayı niye fırlattın? Bir dakika, bir süresine bakacağım ne kadar olmuş. Ona göre part ikiye başlayacağım. beş dakika olmuş. Evet, part ikide görüşmek üzere.